Selamlar. 2-8 Haziran haftasının gün gün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. 2 Haziran Pazartesi günü ayımız Aslan Burcu'nun son derecesinde Regulus sabit yıldızında haftaya başlangıç yapıyoruz. Bu inanılmaz bir mücadele gücü verir, ego verir arkadaşlar. Özellikle bu hafta özelinde yöneticilerin, güç sahibi kişilerin egosantrik davranışlarına çokça şahit olacağımızı söyleyebiliriz. Yine ünlülerle ilgili sular durulmuyor tabii ki de. Gündemler fazlaca olacaktır. Çocuklarla ilgili gündemler ona keza. Tabii ki ayın pozisyonu sebebiyle ev, aile, yuva, atalarımızla ilgili mevzular yine fazlaca gündemi meşgul edecektir ki zaten bayrama gireceğimiz için birçok insan ailesi, akrabaları ile bir araya gelecek. Burada birazcık ego çatışmalarından uzak durmanızı hafta genelinde öneririm. Öte yandan kişisel olarak da kendimizi çok güçlü, aşırı cesur, her şeyle mücadele edebilir hissimiz fazla olacaktır ama burada tabii ki bir cesaret hapı yutmuş görüntüden de biraz uzak durmak, aklı mantığı doğru kullanabilmek çok kıymetli olacaktır. Hatırlatmak istiyorum. Sınır hareketlilikleri ya da sınır komşularımızla ilgili çatışmalara, savaşlara yatkın bir hafta olduğunu söyleyebilirim sizlere. Maalesef umarım bayramda tatsız haberler almayız ama komşularımız biraz hareketli, hararetli olacağı benziyor arkadaşlar. Diğer bir mevzu yine toprak, tarım ürünleri, ev sahibi kiracı gündemleri fazlaca olabilir. Bunlarla ilgili yeni yasalar, gündemler söz konusu olabilir. Emeklilikle ilgili yasa, afla ilgili, cezaevinden çıkacaklarla ilgili yasaların bu haftanın ilk başında bayram tatiline kadar, arifeye kadar yoğun şekilde konuşulabileceğini söyleyebilirim sizlere. Sindirim sistemi ve bağırsak enfeksiyonlarına dikkat edilmesi gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Biraz bayram boyunca takıntıların alevlenebileceği bir görünüm olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Gelelim güzelliklerine. 1-5 Mayıs, 5 Haziran günleri boyunca Betelgeuse etkisi aktiftir. Lütfen bayramda özellikle yaşlılara, kadınlara destek olmayı, yardım etmeyi unutmayın. Bayram öncesi de yine ihtiyaç sahiplerine yardım etmek gerçekten bu enerjiyi fazlaca almamıza sebep olacaktır. Pazartesiden itibaren 2-3 gün etkili olacak Venüs-Şiron kavuşumu aşk ilişkilerinde ve para konularında ani verilen kararların kapanması zor yaralar açabileceğini hatırlatmak istiyorum. Bu konularda lütfen sakinliğinizi koruyun diyorum. Gelelim 3 Mayıs, 3 Haziran Salı gününe. Kusura bakmayın, henüz Mayıs'ı geçirememiş gibiyim, etkisinde fazla kaldım galiba. 3 Haziran Salı gününe geldiğimiz zaman ayımız Başak Burcu'nda haftaya başlangıç yapıyoruz. Güneşimizle bir sert açısı var. Dolayısıyla burada birazcık çatışmalar, kavgalar, ruhumuzla bedenimizin anlaşamadığını düşünebiliriz. Takıntılar fazla olabilir, uzak durmak lazım. Beynin fazla meşgul olduğu, çok fazla konuştuğu, zihinsel ve ruhsal olarak anlaşmazlıkların olabileceği bir gün diyebilirim. Salı günü birazcık işleri ağırdan almakta fayda var.
Akıl mantık evet sağlam kullanılabilir Merkür'ü pozisyonundan dolayı ama burada hep bir duygusal olarak geri çekilme. Aslında istediğimizi alsak bile tam da bunu istemiyordum da aslında ben şunu istiyordum da gibi bahaneler, içsel huzursuzlukların olabileceği bir salı günü olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bağırsaklarınıza dikkat edin diyorum. Ayın 4'üne geldiğimiz zaman çarşamba gününe, bugün Jüpiter'imiz Betelgeuse sabitinde hala hak etmişliklerin olabileceği, özellikle geçmişten gelen mevzuların gündem olabileceği, kardeşlerinizle ilgili gündemlerin olabileceği bir etki olduğunu söyleyebilirim. Burada bu Betelgeuse etkisi sebebiyle eski konuların açılması eğer doğru yöntem kullanılırsa tatlıya bağlanabileceği bir görünüm olduğunu hatırlatmak istiyorum. Çok geçmişe takılı kalmamakta fayda var. Ani güzel akşamüstüye doğru sürprizler olabilir öğleden sonraya doğru. Öğleden sonra saat 14.11 16.38 arasında ayımız boşlukta olacak. Çok önemli işler yapmamanızı tavsiye ediyorum. Sonrasında ay Terazi burcuna geçince akşam biraz kendimizi kısıtlanmış hissediyorum, derdimi anlatamıyorum, duygularımı rahat ifade edemiyorum kafasına gireceğimiz için akşamı sıkıntısız sakin geçirmekte fayda olduğunu hatırlatmak isterim sizlere. Beşine geldiğimiz zaman Perşembe günü Arefe günümüzdür efendim. Ayımız Terazi burcunda, naif, tatlı, daha eğlenceli olacağımız bir gün. Güneşle Merkür'le olumlu açılar yapacak ilerleyen saatlerde. Daha böyle estetik güzellik, muhtemelen tatile gitmeden önce son bakımların yapılacağı gün bu Perşembe günü olabilir diye düşünüyorum. Eğlenceye vakit ayırmanızı tavsiye ediyorum. Zaten Plüto'dan da güzel desteği olacak ayımızın. Güzel işler, estetik, alışveriş gibi konulara vakit ayırmak için kullanılabilir. Unutmayalım yalnız Venüs 29-28 derece Koç burcunda müsrifliğe biraz açık olacağını söyleyebilirim. Ayağımıza yorganımıza göre uzatmak önemli olacaktır. Ayın 6'sı Cuma gününe geldiğimiz zaman Kurban Bayramı'nın birinci günü, tüm inananların, tüm Müslümanların bayramı mübarek olsun diyorum. İnşallah hayırlar, güzellikler getirsin bayram bize diyorum. Zira zaten ayımızla güneşimiz arasında, Merkür'ümüz arasındaki olumlu açılardan dolayı tam olarak aileyle bir araya gelme, annenin babanın gönlünü etme, duygusal olarak, manevi olarak güzel açımların olabileceği, kendimizi iyi ifade edebileceğimiz bir gündür. Gökyüzüyle yeryüzü ortak çalışmış, Jüpiter'in de güzel desteği var. Öte yandan Merkür Mars arasında olumlu açı var. Annenizden babanızdan bir şey isteyecekseniz birinci gün değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bu açılardan güzel. Gayet kullanışlı bir gün olduğunu söyleyebilirim ayın 6'sının, bayramın birinci gününün. Ayın 7'sine geldiğimiz zaman efendim ayımız Akrep Burcu'nda. İkinci günle ilgili birincisi kadar iyi şeyler söyleyemeyeceğim. Ay Akrep Burcu'nda çünkü sert bir açısı var. Özellikle bayram ziyaretine gelen, aslında çok işimize yaramayan ama adının dayı, amca, hala, teyze olduğu efendim akrabalarımızla tartışmaya, manipülasyona yatkın olduğunu söyleyebilirim. Biraz kıskançlık, krizler, şüphe aktif olacaktır. Venüs'ümüz de Boğa burcuna geçti. Bunu şenliklerle kutlamak lazım bir kere. Venüs Boğa burcunda çok rahattır. Bu açıdan güzel.
Ancak tabii ki özellikle de öğleden sonraya kadar böyle 2'ye kadar falan duygusal olarak biraz krizler yaşamaya yatkın. Aman diyeyim, krizden uzak duralım. Mübarek bayram, boş verin gitsin diyorum. Akşam daha temiz bir akış söz konusu. Ayın 8'ine geldiğimiz zaman pazar gününe, bir ayımız yine Akrep Burcu'nda. Tabii ki bu kuşku şüphe olandır. Onlara çok yapılacak bir şey yok. Ancak ayın 8'ine geldiğimizde pazar günü Merkür'ümüz Betelgeuse sabit yıldızında. Lütfen Betelgeuse efekti. Zaten video çekmiştim, hazırladım. Şudur efendim benim, ben kolyesini taktım. Üzerinizde olsun. Yardımlaşmak, özellikle çocuklara yardım etmek için çok güzel. İsteklerimizi, düşüncelerimizi, fikirlerimizi aile büyüklerimize anlatmak, onlardan destek almak için kullanılabilir. Lütfen pazar günü iyi şeyler söyleyin, iyi şeyler düşünün, dua edin, ibadet edin, yardım edin. <clears throat> Özellikle de Merkür ve İkizler sebebiyle duaların yazılarak yapılması çok faydalı olacaktır. Pazar gününü hepimiz birbirimize hatırlatalım. Ben de günlük yorumumda zaten hatırlatacağım, takip ederseniz göreceksiniz. Yazarak dua etmek için çok uygun bir gün olduğunu söyleyebilirim. Jüpiter desteği de var. Kafamızın zehir gibi çalışacağı bir pazar günü olacaktır. Aklımıza hani bir yerde şeytanın aklına gelmeyecek, bizim aklımıza gelebilir. Pratik çözümler olabilir. Bu açıdan çok kullanışlı olduğunu söylemek istiyorum. Venüs de Boğa burcunda. Bu açıdan da tatlı. Sevgimizi de güzel bir şekilde dile getirebileceğimiz bir görünüm olduğunu hatırlatmak istiyorum. Umarım müthiş bir hafta geçsin. Bayramımız da çok güzel geçsin inşallah diyorum. Ben de destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hepsi için sonsuz sağ olun, var olun diyorum. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Siz de bana destek olmak isterseniz beğenilerinizle, yorumlarınızla, efendim takiplerinizle çok memnun olurum ziyadesiyle. Hepsi için şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, iyi haftalar.